Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Fox. Bugün sizlerle birlikte tekrar fnaf Co-op'tan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yine fnaf iki haritasındayız. Ve bugün yanımda daha çok kişi var. Gördüğünüz üzere. Oğlum bu kafa ne lan? Yap lan pislik. Sık sık. Koydum. Sık. Şerefsize bak ya. Dünkü videoyu hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Bu ne lan? Arkadaşlar görüyor musunuz? Adam kıvılcım olmuş ama o kıvılcım hiç iyi bir, iyi bir yerde durmuyor şu an. Neyse geceye başlayalım artık. Ne, kapat şunu. Tamam, takılıyoruz burada ya. Diyeceğim de bizden bir kişi eksik lan, dur. Adamı orada unuttuk ya. As Ananı götünü sikeyim. Adamı kurtarayım derken öldüm lan. Oğlum ben ona şok basmadım mı? Neyse artık ofisteki diğer arkadaşlarımızı izleyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Belki buralara atlarım zaten. Şu diğer adam nerede? Bakayım lan. Oğlum nasıl nasıl çıktı bir an orada ya? Bak ayak sesi duydum ama bir anda ben gördüm. Şok tabancasını bastım. Aa, bizim adam uyandı. En azından bende gece görüşü var şu an. Bende aydınlık gözüküyor. Tamam dur dur. Withered Foxy var dur. Hayır, Parts and Service'e girme girme girme. Çık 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 çık. Heh. Güvenlik ofisine git. Aa aa. Of. Lan. Dur, Withered Bonnie geliyor, dikkat et ha. Aa, oo. Oğlum Withered Chica geçti lan yanından. Adama şu an hiçbir şey olmadı he. Bu kadar hızlı öleceğimi tahmin etmiyordum lan. Hayır, elinde şok tabancası vardı anasını satayım. Ona rağmen öldüm lan. Lan oğlum bu da mı ölmüş? Kıvılcım havada kalmış anasını satayım, bu ne? Tamam, geriye bu arkadaş kaldı bir tek. Tamam, gece geçer ya, güveniyorum ben. Olma değil de toy animatronikler hala aktif olmadı lan. Onu fark ettiniz mi?
Kalkın lan. Ne göbekten geçilmiyor lan. An sonunda adam geldi lan ofise. Lan oğlum Puppet'ı unutmayın, dur. Puppet'ı sarabiliyoruz mu? Saramıyor büyük ihtimal ama saramıyoruz. Ve burada Mangle var. Animatroniklere yetmediği gibi bana da tecavüz ve kalkma başladı. Lan s- lan. Oğlum bu nasıl bir bal lan? Evet arkadaşlar geçtik. Deutsche hareket etmiş. Bir markete bakalım lan. Roller. Şu polisi yükseltebiliyor muyum? Hala yükseltemiyorum. Param yetmiyor. beş güvenlik görevlisi olarak beşimiz de diyeceğim oğlum ne ara başlattınız ya. Hayır şuradan animatronik kalkıp gelse sizden bileceğim he. Yakalasa bizi. Kapatma şunu. Sus lan. Puppet sar, puppet sar. Lan. <laughs> Ödüm patladı lan. Dur. Şöyle gönderiyoruz. Lan. Heh. Tamam Bonnie burada. Dur lan şuna mı intikam alacağım. Tamam bu iki saat böyle böyle kaldı. Aa! Lan yere oturdu. Dur dur yaklaşma dur. Nereye gidiyorsun lan? Gel lan buraya gel. Ya sen salaksın ki. Ben gitme diyorum. Neden gidiyorsun? Oğlum üstüme atlayacak sandım lan. Korktum he. Lan. Oğlum bataryayı ne yapıyorsunuz lan siz? Tablete Minecraft mı yüklediniz oğlum? Bu ne lan? Dur. Tamam çıkamam burada. Anam. Lan nasıl? O çocuğu çıka. Oğlum ben geldiği gibi maskeyi takmadım mı ya? Bir tek ben mi ölüyorum arkadaş ya? Diğerleri hayatta kaldı, ben öldüm. Chica adaletin s*** senin ya.
Aa, yakınında durursan ölürsün ki. Bu da öldü. Kapı açıktı. Da oğlum kapıyı açık tutmasaydın yaşayacaktın ya. O fark ettiyseniz tüm gecelere bu adam taşıyor lan yalnız. Bu adam olmasa geçemeyeceğiz ha. O saat kaç lan? Oo gene beş. Oğlum biz oyunu bitiririz herhalde he. Böyle giderse. Aha bitti lan. Tamam gece beşe çok yaklaştık artık. Kral ya. T***lardan yürüyemiyor.
Allah çarpsın yürüyemiyor. Yürüyemiyor. E adam ya.
Ve evet gece beş. Koyunun bacağından asıldığı yere geldik arkadaşlar. Lan ne ara öldünüz? Lan! Ne oluyor oğlum? Kim ölüyor? Oğlum niye arkamdan gelmediniz? Siz ne yapıyorsunuz ya? Dalga mı geçiyorsunuz oğlum? Adamlar öldü ya. Şuraya ben oturayım biraz. Ya şu puppet var ya. Başa bela ya. Vallahi başa bela. Foxy gider misin? Kaç. Gitmiyor lan. Git lan. Oğlum şoku basacağım bak şimdi. Git lan. Flashlight'ımız bitti. Allah kahretsin. Oha. Oha. Dur Foxy'yi gönder. Foxy'yi gönder. Tamam. Tak maskeyi tak. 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 Maskeden başka bir şey kurtarmaz bizi şu an. Tak. Aa Puppet bir dur ya. Lan. Anam tek kaldım. Oha. Lan. Foxy gider misin? Git lan. Ya Mangle. Hiç uğraşamam seninle ya. Heh git.
Oğlum Chica'nın Chica bug'a girmiş lan. Foxy gider misin? Git lan. Puppet dur, gözünü seveyim bak. Şu an elim ayağım titriyor biliyor musunuz? Senin ananı avradını s**eyim orospu çocuğu. Senin o sökülmüş ellerini s**eyim, o kablolarını alayım ananın avradını sokayım orospu çocuğu.